Merhaba arkadaşlar, Minecraft Modlu Survival'ın 4. sezonuna hoş geldiniz. Bugün 4. sezona başlıyoruz. Ve yanımda efsane gerizekalı var. <laughs>
Direkt çalıyor, ben de diğer kılıca geçiyorum. İşte buna kafa derler. İşte arada bir olsa da kafamı kullanabiliyorum.
İyi, kafana sokayım gel.
Bir şey deneyebilir miyim? Bir şey deneyebilir miyim?
Mükemmel bir atlayış. Full TP atıyorsun ve TP atınca altta yazmıyor ha. İşine gelir bak bu senin.
Ne Aykut'un TP bekliyor.
Bir de bir tane maymuncuğumuz var. Bak çok tatlı bir tane maymuncuk var bak.
Aykut hangisi maymuncuk? Sen mi bu mu? Ulan o nasıl bir cümle ya?
F5'e bas görürsün.
Bla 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 bla.
Lan orada. Psycho ne yapıyorsun? Kendini mi yalıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun orada? <laughs>
Yak beni Pikachu. Alevlendir beni.
Kardeş bu fırın bozulmuş.
Kanka o fırında cam var o yüzden.
Hayır zaten pişmiş oğlum bu balıklar. Neyin kafasını yaşıyorsun? <laughs> Uzun bir şeyler yaz böyle. Aykut ısır beni. <laughs> Bende de oluyor mu lan? Dur bakayım. Yo bende niye olmuyor?
Abi bende nasıl oluyor? Bende niye oluyor? Bak bak. Ben çıkınca geçiyor bak. Aa ben deniz kızıyım.
<laughs>
İntikamını aldığımıza göre bana yardım edebilirsin değil mi? Evet, sana yardım edip senin evrenindeki köyü kurtarabiliriz. Ama oraya nasıl gideceğiz ki? Bunu hiç düşünmemiştim.
Bence bana rüya Paris'te.